Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzda Antik Yunan'ın ünlü düşünürü Pisagor'un derin düşüncelerini ve bilgelik dolu sözlerini keşfedeceğiz. Pisagor, M.Ö. 570-495 yılları arasında yaşamış bir Yunan matematikçi ve filozoftur. En çok Pisagor Teoremi ile tanınan bu büyük bilge, aynı zamanda mistisizm, müzik ve ahlak üzerine de önemli görüşler geliştirmiştir. Öğrencilerine evrenin matematiksel bir düzene sahip olduğunu ve her şeyin sayılarla ifade edilebileceğini öğretmiştir. Pisagor sadece matematik ile ilgili değil, aynı zamanda felsefe ve yaşam üzerine söyledikleriyle de tarihe damgasını vurmuştur. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. İyi seyirler. Öfke aptallıkla başlar ve pişmanlıkla sonuçlanır. Ayrılırken arkanıza bakmayın. Arkadaşlar her şeyi paylaşır. Zaman bu dünyanın ruhudur. Az konuş, daha da az yaz. Büyük işleri vaat vermeden yap. Bilgeliğin başlangıcı susmaktır. Bilgi ile bilgeliği aynı şey zannetme. Sakin ölüm istiyorsan sabit hayat geçir. Saadet peşinden koşma, o senin kendindendir. Her şeyden önce kendinize saygılı olun. Mantık ölümsüzdür, kalan her şey fanidir. Tuz en saf ebeveynlere doğar, güneş ve deniz. Gerçek olarak bile hatanın sevdikleri vardır. Heykeli görüntüsü, insanı ise amelleri güzelleştirir. Öfke esnasında hareket ve konuşmadan kaçınmalıyız. Çok kelimeyle az şey değil, az kelimeyle harika şeyler söyleyin. Umumi yollardan uzaklaşmak, tenha yollarda yürümek. Endişe bizi harekete sokmalıdır, depresyona değil. Aptal kişi konuşmasından, bilge kişi susmasından tanınır. Cinayet ve acı tohumlarını eken, sevinç ve sevgi biçemez. Yasama mantığın sesi ve yargıç da yasanın sesi olmalı.
Mutlu yaşamanın büyük bilimi yalnızca şimdiki zamanda yaşamaktır. Tutkuları tarafından esir alınmış bir insan asla özgür olamaz. Sadık bir arkadaş bulamıyorsanız kendi arkadaşınız olun. Hayatın tek ve aynı zamanda birçok yolunda yürümek zordur. Hayırlı bir evlat, adil bir kardeş, hassas bir eş ve iyi bir baba olun. Güçlü bir vücuda sahip olmaktansa güçlü bir ruha sahip olmayı seçin. Arkadaşınızdan gelecek bir darbe, düşmanınızdan gelecek öpücükten daha iyidir. Bir insanın en büyük olduğu an, bir çocuğa yardım etmek için dizlerinin üstüne çöktüğü andır. Yasalar, insanlar için gerekli olmaya başladıkları andan itibaren özgürlüğe uymaktan çıkarlar. En eski ve en kısa sözler olan evet ve hayır, aynı zamanda en çok düşünmeyi gerektirendir. Göklerin üstünde gölgesi olan şey, yıldızlar ve ışıklarıdır. Her şeyin üstünde kendilerine hayranlık duyarlar. Söz ve hareketlerinizde adaleti uygulayın ve hiçbir şey hakkında düşüncesizce hareket etme alışkanlığı edinmeyin. Kendisinin imparatorluğunu elde edememiş hiç kimse özgür değildir. Kendisine hakim olamayan hiçbir insan özgür değildir. Her zaman iyi gözüken yol seçin. Ne kadar zor olursa olsun. Adetler onu kısa sürede kolay ve uygun hale getirecektir. Hiç kimsenin sözler ve eylemlerle aklınızı çelmesine ve sizin için en iyi olmayan bir şey yaptırmasına veya söyletmesine izin vermeyin. Ey insan! Kapıyı mutsuzluk çaldığında onu güler yüzle karşıla. Kapının ikinci kez çalmasını bekleme. Direniş mutsuzluğu biraz daha arttırır. İtaat zayıflatır. Akıllı kadın, eğer istiyorsan eşin boş zamanlarını seninle geçirsin, öyle davranmalısın ki sende gördüğü hazzı ve rahatlığı, güveni ve alçak gönüllülüğü hiçbir yerde bulamasın. Sayılar evreni yönetir. Bedenini ruhun tabutuna çevirme. Halka acınabilir ancak gülünmez.
Çok şey bilmek, akıllı olmayı öğretmez. Mülkiyeti olmayan vatandaşın vatanı yoktur. İyice öğrenilmiş bilgelik asla unutulmaz. Suçlamaya ve övgüye eşit derecede kayıtsız olun. Çocuklarla, kadınlarla ve halkla fikrini paylaşma. İyi şeyler vaat etmekle kalmayıp iyi şeyler yapmalısınız. Yoldaşları hakkında kötü konuşan bir arkadaşa asla güvenmeyin.